Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bu taktiği size vermesem olmazdı. Çünkü daha yeni geldi. Ayın 20'sinde taze taze geldi. Ve buradaki her şeyi beleşe alıyoruz. Bakın bu malzemeleri, kristalleri, işte bunları hepsini bedavaya alacağız. Bedava işgalci ve bedava da M4'ünüzü yükseltebileceksiniz. Oğlum çok iyi bak. Bu taktiği ben her sezon uyguluyorum. Yani sezon demeyeyim de 2 ayda bir geliyor çünkü. Yani 2 ayda bir bu taktiği uyguluyorum. Bakın şu anda hesabımda neler var mesela. Şimdi buradan envantere girelim. Arkadaşlar bakın ben burada kastıklarımı, şu 130 taneyi, ayrıyetten buradan kastıklarımı, şu malzemelerin hepsini buradan kastım. Ben bunu 5-6 yıldır aktif olarak yakıyorum ve sürekli videosunu çekiyorum sizlere. Bakın para harcamak yok, UC harcamak yok. Yani bedavaya alacağız bunları efendim ve hepiniz yapabileceksiniz. Böyle yok çekilişmiş, yok kuralmış falan yok. Agalar dikkatli şekilde anlatıyorum. Lütfen videoyu ileriye sarmayın ki anlayabilin arkadaşlar. Çünkü bir geliyor diyor ki abi yaptım olmadı. Lan oğlum anlatıyorum işte ya, bak detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi agalar ne yapıyoruz? Hemen bakın şuraya girelim özel etkinlikler kısmına. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şunu harika iade fasılı. Biz buradaki ödülleri almamız için UC harcamamız lazım. Ama UC harcarsak bunu bedavaya almamış oluyoruz. Ama biz ne dedik aga? Sözümüze duran adam olarak bedavaya alacağız. Yani bedavaya nasıl alınıyor peki bunlar? Şimdi arkadaşlar size güzel bir taktik vereceğim. Bunu zaten Türkiye'de ilk duyuran benim. RP kısmına giriyoruz efendim. Bakın Royal Pass kısmına geldik. Benim Royal Pass'im şu anda açık ve 29 seviye. Sonra sol üst taraftan buradan şuna basıyoruz. Bakın şuradaki, pardon buna değil. Bir üsttekine basıyoruz. Burada değil. Pardon yanlış buldum. En üsttekine basıyoruz. Ulan arada karışıyor. Sonra buradan RP puanı satın al ve tüm UC'lerini geri al. Bak bu pakete tıklıyoruz. Şimdi buradan paket satın al diyoruz. Bakın kameramın arkasında, şöyle kameramın arkasında göstereyim. 1000 UC vererek bu paketi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hani UC harcamıyorduk lan? Hani UC'miz gidiyordu biz. Bak aldık abi. Ne yapıyoruz? Şimdi 1000 UC'miz gitti değil mi? Korkmuyoruz arkadaşlar. 39 seviye olduk. Tamam dedik. Şimdi bu ne işe yarayacak? Burayı kapatıyoruz. Şimdi ödüllerimizi alalım. Ödüllerimizi alalım hepsini. Şimdi diyeceksin ki abi hani para harcamıyorduk, hani UC harcamıyorduk, 1000 UC'n gitti ne oldu? Gördüğünüz gibi 9000 UC'ye düştüm. Tekrar özel tekliflere geliyorum. Harika iade fırsatlarına geldim. Ödüllerimiz burada açık. Bunları şu anda almıyorum. Çünkü kanıtlı olarak göstereceğim sizlere UC'mizin gitmediğini. Şimdi aga şöyle kameramı eski yerine alayım. Bu Royal Pass'teki bu olay ne? Buraya tıkladık. Bakın buraya tıkladığım zaman ne diyor? Sen diyor ben sana diyor önden diyor Royal Pass puanını vereyim. Sen bu Royal Pass'te seviyeni atla. Sonra git diyor Royal Pass görevlerini yap. Ben sana bu UC'ni geri vereceğim. Biz buraya 1000, bak 1000 aktivite puanı diyor. Yani biz şu anda gidip 1000 aktivite puanı kasacağız. Yani Royal Pass'te 10 seviye atlamak için gerekli olan aktivite puanını biz gidip kasacağız arkadaşlar. Şimdi 3. haftaya kadar açık. Şimdi toplamda ben buradaki görevlerin çoğunu yapmam lazım. 100 buradan aldık. 150 buradan, 250, 300, işte 500, 600 tamam yetiyor. Ben gideceğim şimdi normal Royal Pass görevlerini yapacağım. Bakın başka hiçbir şey yapmayacağım. Maçlara gireceğim. Ara ara göstereceğim zaten sizlere de. Buradaki görevleri yapacağım. Teker teker görevleri yapacağım. Her görev yaptığımda bu sefer Royal Pass'im 39 seviye. Bakın iyi bakın arkadaşlar. 39 seviyeden yukarıya çıkmayacağım hiçbir şekilde. Ama Royal Pass görevlerim gidecek. Ama ben 1000 aktivite puanı kastığım zaman oraya harcadığım puan yani UC bana geri verilecek arkadaşlar. Onları da sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. O yüzden bakın düzgün anlatıyorum. Bazıları gidiyor yanlış yere tıklıyorlar. İşte arda arda satın alıyorlar. Görev yapmıyorlar falan filan. O yüzden düzgün bir şekilde anlatacağım. Lütfen adımları dediğim gibi yaparsanız siz de hiç para harcamadan, hiç UC'nizi harcamadan hesabınızda 1000 UC olsa yeter. Eğer dersin ki abi benim hesabımda 1000 UC bile yok dersen bu videoya özel ne yapıyoruz efendim? 10 kardeşimize hem 1000 UC vereceğim hem de onların hesaplarını Royal Pass alacağım. Çünkü bu videoda çok güzel bir sponsorumuz var arkadaşlar. Fifine'la güzel bir işbirliği yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu mikrofonu bana yolladılar. Bu mikrofonun tanıtımını yapalım, sonra devam edelim. Fifine'ın bana yolladığı bu mikrofonla beraber arkadaşlar yıllardır kullandığımız mikrofonu geride bıraktık ve artık bu mükemmel canavarla birlikte videolarımı çekiyorum. Bunun tanıtımını yapmak için bir ay bekledim arkadaşlar. Zaten bir aydır eski videolarımda mikrofonu görüyorsunuzdur. Test ediyordum. Sizde de bu profesyonel mikrofonu gayet öneriyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim özelliklerine. Fifine'in bana yolladığı AM8 modeli gerçekten şu ana kadar en güzel kullandığım mikrofon arkadaşlar. Zaten üzerindeki detayları, malzeme kalitesiyle kendini gösteren bir mikrofon. Özellikleri neler diye soracaksanız arkadaşlar birazcık hemen bu konuya da geçelim. İçerisinde bir adet dinamik kapsülü var. Sesinizi temiz, doğal ve ayrıntılı bir şekilde kaydedebiliyorsunuz. Ayrıyetten podcast tarzında da videolar çekebilirsiniz. Gerçekten şu anda kalitesi beni şaşırttı arkadaşlar. Onun haricinde XLR ses kartı ve mikser içinde kullanabiliyorsunuz. Yani eğer birazcık daha profesyonel kayıt yapmak istiyorsanız bunun ses kartını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ses kartı ile bilgisayara bağlayabilirsiniz. Ama ben şu anda sağ taraftaki gibi gördüğünüz gibi USB Type-C üzerinden bilgisayarıma bağlıyorum ve bu şekilde kullanıyorum ve ses kalitesini gerçekten siz de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sadece bilgisayar için değil arkadaşlar, PlayStation 4'e 5, bilgisayarınızda, Mac'lerinizde ve laptoplarınızda da kullanabiliyorsunuz gönül rahatlığıyla efendim. Hepsini USB üzerinden tak çalıştır şeklinde gayet güzel bir mikrofona sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi de RGB arkadaşlar. Üzerinizde sadece tek renk, sabit geçişler ve ayrıyetten de dalgalanma. Benim kullandığım dalgalanma zaten videoda görmüşsünüzdür. Tek tuşla bunları da kontrol edebiliyorsunuz. Üzerinde 2 adet dokunmatik tuş, 2 adet de fiziksel tuş bulunmakta. Bunlar kulaklık seviyesini, mikrofon seviyesini, ışıkları ve mikrofonu aniden kapatmanız gerektiği durumlarda da kullanabiliyorsunuz. Ben siyah modelini tercih ettim arkadaşlar. Beyaz modeli de var. Siz hangisini sevdiyseniz, eğer ürün de hoşunuza gittiyse açıklamalardaki linkten siz de gidip rahatlıkla ürünü alabilirsiniz. Fifine'a da bu mikrofonu bana yolladıkları ve videoyu da sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. Hadi gidelim şu Royal Pass görevlerini yapalım. Arkadaşlar şimdi bayağı bir Royal Pass görevi yaptım. Bu taraftan da göstereyim. Ara verdim çünkü kalan görevleri devam edeceğim.
Şimdi gördüğünüz gibi 840 puanlık RP görevi yapmışım ben. Zaten tek maç girdim, 560 aldım. Daha sonra kartlarım vardı. Kartlarımı harcadım. Yani 160 puan daha yaptığım zaman burası 1000 puana ulaşacak ve buraya harcadığımız 1000 UC'yi geri alacağız arkadaşlar. Bizim toplamda kaç UC'miz vardı? 9000 UC vardı. Tekrardan 1000 UC'ye çıkacak ve bu sefer de bizim için ne olmuş olacak? Bunu aslında bedavaya yapmış olacağız. Şimdi maça girmeden önce sandıkları açayım. Sandıklardan da şey ihtimalimiz var çünkü. Şöyle. RP veriyor biliyorsunuz işte günde bir tane iki tane sandık aç gibi. Aa, güzel bir tane parçacık aldık. Şöyle günün ilklerini bir hemen hızlı hızlı çevireyim. Belki hem bir şey çıkartırız hem de RP görevlerinde de işte sandık aç görevleri var. Onlar için de hazır bir altyapıyı yapmış oluruz. Tabii bunları yapmak sizin için zorunlu değil arkadaşlar. Yani ben gidip şimdi 10 UC harcıyorum buralara. Siz bunları yapmanıza gerek yok. Zaten bildiğiniz gibi hani para vermeden bile Royal Pass'i fullleyebiliyorsunuz. Şuna da atalım bir tane. Neyimiz kaldı? Lucky Treasure'ımız var burada. Bir tane şuna basalım. Animasyonu geç diyelim. Bundan bir şey alamadık. Ya abi şuradan çok istiyorum ya. Hani bakın maskara seti yok arkadaşlar bende. Benim hesabımda maskara seti yok. Hatta dur lan şu videonun bak 40 olduk, güzel. Şuradan bir onlu vuracağım ya. Bir saniye. O kadar iyilik yapıp çıkmadı bir şey. Garantide ne var? Ya garantiden de abi hepsi var zaten ya. Belki şu çıkar lan. Bir tane parçacık. Neyse yapacak bir şey yok aga. Ya şuradan maskara setini çok fazla almak istiyorum. Hani yalan söylemeyeyim. Ama çıkmıyor arkadaşlar. Buraya da fazla para harcamak istemiyorum. Başka neyimiz var çevirebileceğimiz? Burada bir şey kalmamış. Ha, şu yeni gelen sete de bir vuralım. Aa, gerçi bu 0 UC'ydi ya. Bu kalsın. Şöyle şunu kapatalım. Tamam arkadaşlar, ben şimdi Royal Pass görevlerime bakayım. En basit ne var yapabileceğim. Arkadaşlar şurada zaten 20 tane sargı bezi kullan var. Ben 14 tane kullanmışım. 6 tane bunu kullanacağım. Kar 98 al diyor. O da 30 puan veriyor. Yani 130 puan yaptık. Bir 30 puanlık daha görev yapmam gerekiyor. Bunu iki maç girmem lazım. Bu da olmaz. Şöyle kolay tek maçta halledebileceğim bir şey arıyorum. Klasik modda makineli ile 5 düşman öldür diyor. Makineli hangi lan? Hafif makineli, makineli, ağır makineli. Makineli M4 falan herhalde olması lazım diye tahmin ediyorum. Neyse ben hemen bir hızlıca abi Livi'ye girmeyeceğim. Şuradan benim Nusa'yı seviyorum ben. Bir Nusa'ya gireyim arkadaşlar. Kalan görevleri de yapayım. Puanlarımın hepsini bir geri alayım. Size de göstermiş olalım. Bu şekilde siz de yaparak her sezon rahatlıkla puanlarınızı kasabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü yani gerçekten hani artık oyunda silah yükseltmek falan çok zor değil arkadaşlar. Yani gösterdiğim taktikleri yaptığınız zaman hani böyle yılda bu görev 6 kere falan geliyor. Hepsinden ikişer tane alsan 12 tane yapıyor. Yani anladın mı yani? Çok zor bir şey değil. Bu arada UC'si olmayan arkadaşlar için videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Yorumlarda güzel bir yorum bırakın. Bunları Instagram üzerinden açıklamasını yapıyorum. 10 kardeşimize 1000 UC vereceğiz. Bu şekilde siz de görevlerinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi maçımı bitirdim. Gördüğünüz gibi 160 puan maviden aldım. 40 tane normal aldım. Toplamda 200 puan almıştım. Bize ne kadar lazımdı? 160 puan lazımdı. Şimdi gördüğünüz gibi hepsini Detaylı bir şekilde anlattım. Umarım hepiniz yaparsınız ve artık yüzlerce hesabınızda bu tarz sandıklardan toplarsınız. İşte artık işgalcimi alırsınız. Bak zaten lobiye döndüğünüz zaman ödülünün kilidini başarıyla açtın diyor. Buradan tıklayıp aldığımız zaman arkadaşlar 1000 UC'mizi geri aldık. Video başında 10.000 kaç UC'miz vardı ya? 10.100 falan vardı. Zaten sandık açtım. Sandıkları da videoda açtım sizlere göstermek için. Normalde UC'miz geri geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan özel teklifler. Buradan harika iade fırsatı. Buradan geliyoruz abi, tıkladık. Bak abi. Hiçbir şekilde hesabımızdan UC çıktı mı? Bak 8 tane aldık abi. Daha ne ister insan? Al. Tak. 8 tane boyamızı aldık abi. Ah. Tık. Malzememizi aldık. Şimdi aç. Hop. Gördüğün gibi 2 taneyi buradan aldık abi. Hemen açalım abi. Bakalım buradan ne çıkacak. Geldi. 4 tane daha aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Peki bitti mi bitmedi abi. Tekrardan aynı yere giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan buradaki kutuya basıyoruz. Tekrardan Royal Pass kısmına basıyoruz. Bu sefer tekrardan satın al diyoruz. Yine bakın kameramı çekeyim. Yine aşağıdan bastık. Yine satın ala bastık arkadaşlar. Bakın hop. Tamam dedik. Ne oldu? 50 seviye olduk. Bak ne dedi bize? Burası 1000 gördün mü? Demin 1000 yapmıştık. Şu anda 2000 yaptığımız zaman buraya verdiğimiz 1000 UC'mizi yine geri alacağız. Bakın. Ne oldu efendim? 8500 UC düştü. Yine özel tekliflere giriyoruz. Buradan harika iade fırsatına giriyoruz. Bura ne oldu abi? 1200'den 2619 olmuş. Yani ben o görevleri yapıp 1000 UC'mi geri alacağım ya. Bir kere daha yapacağım. 3600 olacak. Bunu da alacağım. Yapacağım yapacağım. Böyle gide gide burayı komple yapacağım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak oradaki bütün ödülü alabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Detaylı anlattım. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bana sorun arkadaşlar. Ama videoda anlattığım bir şeyse eğer bunlara cevap vermiyorum. Ama videoda anlatmayı unuttuğum bir şey varsa mutlaka cevap veriyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.